Şimdi buraya gelirken sevgili Necat Hocam, eskiden beri tanıdığım arkadaşım, dostum, bana Bayındır'dan bir şehit annesinin mektubunu da ulaştırdı. Bu mektuplar sadece Sındırgı'dan, Balıkesir'den değil, sizin yaşadığınız bu köyden de gidiyordu. Bir şehit annesinin oğlunun şehadet haberini alması üzerine Başkumandan Enver Paşa'ya gönderdiği mektup. İzninizle bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Oğlum Ömer Onbaşı'nın şehit olduğuna dair mektubunuzu kemali tazim ile aldım. Tekrar ve tekrar okudum ve çok sevindim. Sevindim ki şehit validesi oldum. Huzuru alilerine, kumandan beyefendim, evvela arzı ihtiram eylerim. Binaenaleyh oğlum Ömer Onbaşı'nın şehit olduğuna dair mektubunuzu kemali tazim ile aldım. Tekrar ve tekrar okudum ve çok sevindim. Sevindim ki şehit validesi oldum. Allah yakın vakitte zat-ı alinizi sevindirsin. Büyük teşekkürler ederim. Cenab-ı Allah zat-ı alinizden razı olsun. Oğlum Ömer'in şefaatine nail olmanızı acizane olarak Cenab-ı Hakk'a dua etmekle kusur etmeyeceğime emin olunuz. Zat-ı aliniz gibi gayyur ve fedakar kumandanları Allah din ve devlet, vatan ve milletimize bağışlasın. Var olunuz efendim. 4 Ekim 1915. İzmir vilayeti dahilinde Bayındır kazasına merbut Hamidiye karyesinde Canlı köyünde Şehit Ömer Onbaşı'nın validesi Habibe. Evet, bir annenin hisleri ama göründüğü kadar kolay değil. Hele ki yetim olmak çok zordur. Bunu ancak yaşayanlar bilir. Diğer çocuklar babaların elinden tutup oyun bahçesine giderlerken onun başı öne eğilir. Yanında bulunan amcası, dayısı, dedesi bile olsa babanın yerini tutamaz. Ancak kahraman bir Çanakkale şehidinin evladı olmak da herkese nasip olmaz. Ali Kadir amca babasını Çanakkale'de yitirmiş.
Babam Çanakkale'ye gittiğinde ben 6 aylıkmışım. Onu hiç tanımadım. Resmi de yoktu. Ama kendimi bildim bileli eve her geldiğimde annem ayağa kalkar, beyimin yadigarı diye benim elimi öperdi. Bayramlar bizde bir gözyaşı seli olurdu hep. Halalarım, amcalarım her bayram dedemle nenemin elini öptükten sonra benim elimi öperlerdi. Ben onlar için Çanakkale'de kalan ağabeylerinin hatırasıydım. Bu hep böyle oldu. Yıllar sonra evlenme hazırlıklarım sırasında kayınvalidem öpmem için elini uzattığında birden irkildim. El öpmem gerektiğini idrak edemedim diyor. Neden? Çünkü o güne kadar herkes onun elini öptü. Hiç tanımadığı, resmi bile olmayan babasının, Çanakkale şehidi babasının anısına. Ya evlat acısı neye benzer? Tarifini bilen var mı? Onun için güzel bir hayat düşlerken, kara toprağa 3 oğlunu birden vermek, umutlarının yeşermeden solduğunu görmek, İvrindi'nin köylerinden Şerif Dede'nin hikayesi bir başka türlüdür. 3 oğlu vardır. Büyük oğlu Balkan Savaşları'na katılmıştır. Ortanca oğlunun şehit haberi Galiçya'dan gelmiştir. Küçük oğlu gönüllü olarak Çanakkale'ye gitmiştir. Türklerde askere gidiş her zaman bir düğün gibi olmuştur ya, bugün de öyledir. Şerif Dede'nin oğlu da Çanakkale'ye giden diğer köy gençleriyle birlikte uğurlanır. Hep beraber cenk havaları vuran davulun eşliğinde köyün çatının ucundaki çeşmeye gelirler. Bu genç fidanlar köy çeşmesinin dibinden dualarla uğurlanırlar. Yüreklerde sevinç ve gurur vardır. Ama bu gidenlerin hiçbirisi bir daha geri dönmez. Pek çoğu başka başka cephelerde ama birçoğu da Çanakkale'de kalırlar. Şerif Dede oğlunu uğurladığı günü Kur'an'ın bir köşesine, bir kenarına düşmüştür.
Ertesi yıl bütün köylere haber yollayarak orada toplanmalarını duyurur. Şehit yakınları toplanır. Diz çökerler. Bir yıl içinde çektikleri tesbihlerin, indirdikleri hatimlerin dualarını şehit yavrularına yollarlar. Daha sonra Şerif Dede çeşmenin üstüne çıkar, başını gökyüzüne kaldırır, ellerini göğe doğru uzatarak Allah diye haykırır. Orada bulunanlar da bu feryada katılırlardı. Bu haykırış her evladı için birer defa tekrarlanır, gözyaşları aksakalları üzerinden göğsüne damlardı. Sonra diz çöker, uzun süre sessizce ağlardı. Bu feryat 1940'lı yılların sonunda dede ölene kadar devam etti. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nın meşakkatli yıllarında unutulup gitti. Ne kervan kaldı ne at, hepsi silinip gitti. İyi insanlar iyi atlara binip gitti. Çanakkale Savaşı'nın son günlerinde pek çok gazeteci bölgeye geliyor, cepheye. Bunlar evvela karşıki cepheyi geziyorlar. Humanitat gazetesinin muhabirlerinden Valentin de bunlardan bir tanesi. Valentin çok iyi Türkçe biliyor. Türkolog aynı zamanda kendisi. Karlı bir günde diyor, Çanakkale'ye çıktık. Rıhtımın az ilerisinde karda üç çocuk oynuyorlar. Üzerlerinde sadece çuval var. Çuvalı tersinden, sağından, solundan delmişler, çocukların başından geçirmişler. Üçü de toprak renginde morarmışlar. 9-10 yaşlarında görünen birine baban ne iş yapıyor dedim. Savaşta şehit oldu dedi. Nerede öldü, niye öldü? Çocuk cevap vermiş. Savaşta vatan için öldü. Vatan için öldüğünü nereden biliyorsun demiş. Camideki imam söyledi demiş çocuk. Diğerlerine de sormuş, onlardan da aynı cevabı almış. Size analarınız mı bakıyor deyince, hayır, bizim üçümüzün anası da öldü demişler. Peki size kim bakıyor deyince, bize ebeninemiz bakıyor. Nerede oturuyorsunuz? Derme çatma bir kulübeyi göstermişler. Aha şu karşıki yerde.
Valentin diyor ki, ben iyi kötü Türk tarihini biliyorum. Hayalimde canlandırıyorum. Oğuzhan, Cengiz, Fatih, Kanuni, bu kadar büyük, bu kadar muhteşem bir tarih gelmiş, bir torba kemik haline dönmüş, bu çuvallara girmiş. Artık bu iş bitmiş. Bu milletin bir daha dirilmesi mümkün değildir diye düşünüyordum ki o derme çatma kulübenin kapısı açıldı. İhtiyar bir koca karı bastonuna dayanarak dışarıya çıktı, çağırmaya başladı. Mücahit, Gazanfer, Muzaffer, koşun, çorba yaptım için. Çocuklar kulübeye doğru koşarken tekrar düşünmeye başladım. En kara gününde çuvalların içindeki çocuklarına Mücahit, Gazanfer, Muzaffer isimlerini takan bir milletin tekrar dirileceğine bütün insanlık şahit olacaktır. Çanakkale'de can veren 250 bin şehidin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Onların yaslarını tutan anaların, evlatların, sevgililerin yasları önünde saygıyla eğiliyorum. Sabırla dinlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.